Efendim, Sürmanşet programıyla özellikle de otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşecek olan yerel yönetimler seçimlerinde aday olan isimleri sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün Alparslan Mahallesi Muhtar Adayı Hasan Kır ağabeyim bizimle beraber. Önce kendisini tanıyacağız. Ardından da özellikle Alparslan Mahallesi ile alakalı neler hayal ediyor onu inşallah birlikte kendisinden dinlemiş olacağız. Abi hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz.
Yani yoğun bir süreç yaşıyorsunuz, onu fark ediyorum.
Yoğun bir süreç yaşıyoruz. Gece gündüz demeden çalışıyoruz.
Aynen.
Öncelikle bizi buraya davet ettiğiniz için, bizi ağırladığınız için size ayrıca teşekkür ediyorum.
Başlar efendim. Allah razı olsun. Görevimiz şöyle. Hasan Kır kimdir? Sizi tanıyarak başlayalım efendim.
Hasan Kır, bin dokuz yüz yetmiş beş Kahramanmaraş AFŞİN Dağlıca kasabasında dünyaya geldim.
Evet.
otuz yıldır Afşin'dayım. Alparslan Mahallesi'nde ikamet ediyorum.
Çok güzel.
Kendi işimi yapıyorum. Beş çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Kendi işimizi yapıyoruz. Sevilen bir insanım çevremde, ailemde, toplumda. Bu süreçte ailem de arkamda olduğu için onlara da ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Mahallemizi çok e, süratle geziyorum. Çok hızlı bir şekilde geziyorum. Bizi tanıyanlar da oluyor, tanımayanlar da oluyor. Ama olumlu cevaplar alıyorum. Herkesle dost, herkesle arkadaş olmak için bu yola çıktım. Herkesi kardeş gibi görüyorum. Muhtar adaylarını bile, kendimle yarışacak muhtar adaylarını bile aynı kardeş gibi görüyorum.
Allah razı olsun. Güzel.
Herkese saygı duyuyorum.
Allah razı olsun.
Gece gündüz demeden çalışmaya devam ediyorum kardeşim.
Şimdi değerli izleyiciler, ben özellikle Hasan Bey'in çalışmalarına şahidim. E, Alparslan Mahallesi'nde ilk isim olarak adaylığını açıkladı ve o gün bugündür de e, sadece kendisi değil, tek başına değil, ailesiyle birlikte mahallede e, genelde ev ortamlarında, aile ortamlarında çalışmalarına devam ediyor. Abi şöyle, şimdi özellikle de altı Şubat depremlerini yaşadık ve zor bir sürece girdik.
Evet.
Bundan sonraki süreçte daha çok özellikle de şehrin imarı var, mahallemizdeki e, yıkıntıların imarı var, sıkıntılarımız var.
Evet.
Böyle bir zor dönemde neden aday oldunuz?
Ben böyle bir zor dönemde şöyle aday oldum. E, depremde e, çok perişan, rezil olan insanlarımız, yani e, perişan olan insanlarımızı gördüm. Ve e, belediyemizin, devletimizin, kaymakamlıklarımızın gelen yardımlarını ben vatandaşlarımıza ulaştırmaya çalıştım.
Güzel.
Elimde bulunan şeyleri onlarla, onlarla paylaştım. Bana gelen yardımları gittim mahalle sakinlerimize. İşte baktım şöyle, hani muhtar olduktan sonra ayrım yapılmayacak şekilde ihtiyaç olan herkesi, yani kapı kapı dolaşıp herkesle aynı mesafede olmak, aynı dertleri paylaşmak istemek için mahallemizde maalesef bunu da biraz kısa gördüğüm için E, ben beş yılı bu Alparslan Mahallesi'ne kendimi beş yıl adadım.
Evet. Evet.
Hayırlısıysa bana nasip olsun.
Aynen. Şimdi tabii ben özellikle de e, Hasan Bey'i deprem sürecindeki çalışmalarından da tanıyorum.
Hayırlısıysa.
Yani en azından az önce söylemiş olduğu gibi gelen yardımların yani hakkaniyetli bir şekilde asıl ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmasında gerçekten güzel rol aldı. Ben onu gördüm.
Evet.
Ama belki birçok yayında söylemiştimdir. Yine söylüyorum. Normal zamanlarda bu tür yardımlaşma veya dağıtım gibi çalışmaları yapamayanlar anormal ve olağanüstü zamanlarda yapamazlar. Hasan Bey'in bu noktadaki gayretini ben şahitim. Allah razı olsun. Bu süreçte gerçekten de güzel çalışmalar yaptık.
Çok teşekkür ederim.
E, şöyle, yarın bir gün e, nasip oldu, muhtar olarak göreve başladınız. Mahallede neler yapmak istiyorsunuz bu beş yıllık süreçte?
Bana bu şansı verirlerse, olur da illaki yani Allah nasip ettiyse seçilirsem, hiç kimse Alparslan Mahallesi'ne söz veriyorum burada. Hiç kimse muhtar nerede diye aramayacak.
Evet.
Ben herkesin evini yani on beş yirmi günde bir olmasa da ayda bir herkesle tanışmak, herkesin sıkıntılarını gidermek için herkesin evine tek tek ailemle girip dertlerine ortak olmaya çalışacağım.
Güzel. Allah razı olsun. Şöyle, e, şimdi özellikle de e, tabii yani şu anda muhtar adaylarımız var.
Evet.
Onlar da çalışma yapıyorlar, dolanıyorlar bir şekilde.
Tabii tabii.
E, Alparslan Mahallesi sakinleri size neden oy versin?
Alparslan Mahallesi sakinleri bize neden oy versin? Ee, şöyle söyleyeyim. İstedikleri saat, istedikleri dakika benim kapımı çalacak. Çok mülayim bir insan olduğumu kendileri de biliyorlar zaten. Tanımayanlar olacak, onlar da tanışacağız. Her dakika, gece gündüz demeden bir telefon kadar yakın olduğumu bilsinler.
Güzel. Allah razı olsun. E, peki bu süreçte e, siz muhtar adaylığınızı açıkladığınız günü de biliyorum. İlk burada da açıklama yapmıştık o zaman için.
Evet.
E, mahalleye o zaman çıktınız ve mahalle halkıyla da bir şekilde e, kaynaşmaya, kendinizi tanıtmaya başladınız. Mahallede sizin adaylığınız nasıl karşılandı?
Benim adaylığım mahallede şöyle karşılandı. Aslında ben e, geçen dönem muhtar adayıydım. Ha bizde bir e, töre vardır, saygı vardır. E, büyüklerimizin sözünü dinleriz. Akrabalarımızın, komşularımızın sözünü dinleriz. Bize e, bu dönem değil de öbür döneme seni muhtar olmak olarak görmek istiyoruz dediler. Büyüklerime ben saygı duydum. Komşularıma, eş dostlarıma hepsine saygı duydum. Ve bu zamanı bekledim.
Evet.
Şimdi de e, ben hazır olduğumu hissettim. Ve gittim akrabalarımla görüştüm. Dediler ki ne? Sen bu işi yaparsın.
Güzel.
Sana bu iş yakışır. Allah hayırlısıysa nasip etsin. Ha şimdi ne desem boş olur.
Evet.
Ben bu işi beş yıl bu mahalleye canımı veda ede ede adamaya geldim.
Güzel. Allah razı olsun. Şöyle değerli izleyiciler, özellikle de son zamanlarda e, aile ziyaretleri, seçmen ziyaretleri, mahallede tek tek ev ziyaretleri başladı. E, ve özellikle de e, şu anda ziyaretleri ailecek yapıyorsunuz.
Evet. Çok güzel karşılık buluyorum.
Evet. Aynen. O da güzel bir şey tabii.
Evlere giriyoruz. Çocuklar bile yani yaşlı, çocuk, genç demeden herkesle kucaklaşıyoruz.
Allah razı olsun.
İnan beni tanıdıkları zaman bu e, Vesileyle yani eğer ki muhtar seçilirsem, Allah nasip ederse, hayırlısıysa önce bana nasip etsin. Seçilirsem inan ismimiz unutulmayacak bir muhtarlık yapacağıma inanıyorum.
Allah razı olsun inşallah. Tabii şöyle, şimdi otuz bir Mart öncesinde şu anda seçmenin karşısındasınız. Alparslan Mahallesi sakinlerimiz sizleri dinliyorlar. Ne mesaj vermek istersiniz sandığa gitmeden?
Sandığa gitmeden önce, önce muhtar adayı kardeşlerime şunu söylüyorum. Biz üç şu an belli aday üç.
Evet.
Bu dört olabilir, beş olabilir. Biz dört kardeş gibi sandığa gidelim aday olarak.
Güzel.
Seçmenlerimizi üzmeyelim. Oy kullanırken çok dikkat edelim. Hiç kimsenin kalbini kırmadan herkes dilediği şekilde oyunu kullansın. Herkes dilediği insana oyunu versin. Ee, inşallah hayırlısı da kime nasip ise ona olsun. Ben kendime demiyorum. Mahallemize kim hayırlısıysa Cenab-ı Allah onu dilesin kardeşim.
Güzel. Aynen. Peki seçmene ne söylemek istersiniz?
Seçmene de şunu söylemek isterim. Ee, beni e, bir beş yıl denemelerini cani gönülden istiyorum. Herkesin de oyuna talibim.
Eyvallah.
Herkese de saygı duyuyorum.
Eyvallah.
Ee,
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Hayırlısıysa nasip olsun. Ama e, genel temennimiz yani e, güzel bir seçim süreci yaşayalım. E, en önemlisi de o.
önemli olan o.
Tabii kalan o.
Gürültüsüz, kavgasız.
Aynen. Aynen. En güzel o.
Çok güzel bir seçim olsun. Bu da bize düşüyor. Adaylara düşüyor. Muhtar adaylar.
Tabii.
Gelen insanları güzel karşılayalım. Herkes dilediği şekilde otursun, oyunu kullansın, rahat bir şekilde gidelim. Ve şunu da söyleyelim. Kaybeden kazananı tebrik etsin.
En güzeli.
Kazanan da kaybedene boynuna sarılıp dostluk devam etsin diyorum.
Yani tesellisini en azından.
Heh.
Aynen.
Tesellisine en azından devam etsin.
Aynen.
Kardeş gibi girip kardeş gibi ayrılalım diyorum.
Çok güzel. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi değerli izleyiciler, tabii bu süreçte gerçekten yoğun bir seçim süreci yaşıyoruz. Ve ben kırk yedi muhtar adayımızla çalışıyorum. Hepsini de inşallah burada sizlerle buluşturacağız. Ama çoğunluğunun temennisi e, hizmet yapabilecek isimlere oy versinler. Eğer hizmet istiyorlarsa bizi seçsinler şeklinde. Bunu da yani seçmen olarak sizlerin değerlendirilmesi, değerlendirmesini istiyoruz. Bu çok önemli. Ee, inşallah önümüzdeki yayınlarda da farklı muhtar adaylarıyla ve farklı adaylarla karşınızda olmayı ümit ediyoruz efendim.
Evet.
Şimdilik hoşça kalın.